Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Yağız Ata, sen ne yapıyorsun şimdi oğlum? Sen kahvaltı mı yapıyorsun sen? Patates mi yiyorsun kahvaltıda? Ha oğlum? Evet. Ay, portakal suyun da var değil mi? Ha oğlum? Yağız Ata. Ama niye bir tek patates yiyorsun anneciğim? Meyve suyunu da iç. Evet, Ata böyle yerde yer sofrasını daha çok seviyor. Değil mi oğlum? Evet. Biz yemek yedikten sonra oyun oynayacağız değil mi? Kahvaltımızı yaptıktan sonra oyun oynayacağız değil mi? Hadi sen yemeğe devam et. Evet. Ata. Aferin sana. Ata içti şu an meyve suyunu da. Bundan da yemek ister misin? Neden? Oğlum. Neden yemek yemiyorsun? Meyve suyu mu içmek istiyorsun? Ne yapacaksın? Doydun mu sen? Doydun mu? Bakayım karnına. Göbüşüne bakayım. Bakayım doydun mu? Aa, doymamışsın daha. Ama yemekten sonra oyun oynayacaktık Ata. Evet, bu bir uçak, helikopter. Huu. <laughs> Evet, ay, düştü. Bu da neymiş böyle? Bu da şöyle küçük bir araba. Atacığım, ama önce yemek yiyecektik anneciğim. Sen önce kahvaltını yapacaktın hani. Tamam, bunlarla sonra oynarız olur mu? Önce kahvaltımızı yapalım. Tamam. Hadi videomuzu kapatalım. Bay bay yap arkadaşlara. Bay bay de. Baş baş yap. <laughs> Öpücük at. Aferin sana.